Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle E T S iki'deyiz. Sesim nasıl geliyor videoda bilmiyorum. Yani robot gibi de gelebilir. Her neyse arkadaşlar, yanımızda Ömer var. Ömer hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, yani ben ilk defa ultra ayarlarda çekiyorum. Şu an doksan F P S alıyorum. Ey maşallah. Şöyle ayarları da hemen gösterelim. Grafik ayarlarını. Grafik, e, ölçekleme dört yüzde, e, yansıma ölçeklemesi iki yüzde maşallah. Evet. Hazırsak başlayalım. Edirne'den İstanbul'a gidiyoruz. Ara sıra bulanıklaşabilir. Ee, o da benim bok gibi internetimden dolayı. <laughs> Ha, evet. Ekran ara sıra berbatlaşıyor. O da dediğim gibi bok gibi internetim var. Türk Telekom interneti. Ömer vallahi inan, inanır mısın? İlk defa kayış gibi bir e, oyun oynuyorum.
Vallahi da abi.
Vallahi yemin ederim yani beş F P S alıyordum ya. Düşün şimdi yüz F P S'e yakın.
Maşallah diyelim.
Yani bazen dokuz yüz F P S oluyor yani. Şu an gerçekten hava yağmurlu ve gerçek hayatta da yağmur yağıyor, şeyde de yani E T S'de de. En sona çektim yani ayarları. Aman tanrım, hayır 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 hayır, kayma kayma. Evet. Bakalım son saniyede durduk. Ey maşallah. Kayış gibi maşallah. Kayış Edition. Ha, e, şey Ömer belki ileride e, kanalın ismini değiştiririm. Kayış Edition diye.
İnşallah inşallah.
Yani baksana yani şu an seksen üç F P S alıyorum. En yüksek ayarda, en, en yüksek ayarda hem de.
Hayatımda bu kadar net bir, e, oyun görmemiştim. Yani net bir, e, performans alamamıştım. Yürüyen tabut, e, şey gerçekten ilk defa güzel bir iş çıkardı. Aslında güzel iş çıkaran GeForce Now. Şey var ya, e, şu an Hilmi Şahin'in ve Hilmi, Hilmi Şahin, Emre Bozkurt ve İmdat T V'nin oha oha Pingi öyle bir yükseldi ki bir anda. Evet. Hilmi Şahin, Emre Bozkurt ve, e, İmdat T V'nin, e, kayış gibi videolarına benzedi. Gerçekten gram kasma yok ya. Arada ping oluyor, evet. O kasma yaratıyor ama o da pingden dolayı, internetten dolayı. Evet. Evet. Önündeki araba, aracın anasını ağlattık. Oğlum hadi gitsene ya. Evet. Ne lanet bir şey ya. O değil de, e, Ömer, e, sana bir şey atacağım. Bir video atacağım. Bugün çektim işte.
Tamam abi.
Şey var ya.
Ne abi?
E, neydi? Hastaneye giderken trafiğe takıldım ya, onu atacağım.
Ha tamam abi.
Trafik yemin ederim feci. Durma noktasına geldim artık yani, düşün. on dakika durdum yani. on on beş dakika.
Çekseydin el freni, gitseydin abi. Bırakaydın arabayı.
<laughs> Yolun ortasında.
Yolun ortasında bırakıp kaçaydın.
Araba da bizim pedere emanet. Ee, bizim pederin emaneti abi. Pederin arabası. Hazır hava yağmurluyken dedim bir araklayayım hemen. Zar zor ikna ettik. Tabii bunun e, pederin bundan haberi yok. Evet. Şimdi ay kantarına tüküreyim seni. Kantara girmeyeceğim. Evet.
Evet, bazen internetten dolayı e, görüntü kalitesi düşüyor. O da internetin firmasında bir sıkıntı var. Yani diyordu ya Ömer, hatırlarsan e, videolarından birisinde diyordu İmdat. E, ay ben senin internet firmanın sahibinin anasını <laughs> yiyeyim.
Aman <laughs> aman.
Ya cidden ben şu an o haldeyim yani.
Bir saat küfür bağlayamıyor da.
<laughs> Yalnız İmdat'ın küfürlerine bayılıyorum ya harbi. Evet, şu an yani kayış gibi bir video ile beraberiz. Edirne'den İstanbul'a gideceğiz. Yol bitmesin istiyorum. Gerçekten o derece e, bir performans var. Evet, e, tek sıkıntı şu. Yani GeForce'la oynadığınızda e, mod olarak e, Steam Atölye'den aldığınız, yani abone olduğunuz modlarla oynayabiliyorsunuz. Normal mod olarak dışarıdan indirip oynayamıyorsunuz. Tek o sıkıntısı var. Onu da inşallah ilerleyen zamanlarda bir bakalım. Düğün, dernek, evlilik falan bir şeyler olduktan sonra ço-, çoluk çocuk, ondan sonra bir tane oyun laptopu alırız kısmetse. Şu an yolu göremiyorum. Evet, bakalım, yol bembeyaz, kör edici bir sis var. Yalnız hava bugün bayağı sisliydi ya. Sizin oradan yani Kavaklı'da nasıl yağmadı anlamış değilim ya.
Belki de yağmıştır da ben bugün hiç dışarı çıkmadım.
Yani yağsa tüm, tüm İstanbul'da <laughs> yağar ya.
İstanbul'a yağdı abi de bilmiyorum hiç. Dışarıya adımımı atmadım yani, bilmiyorum.
E ondan olabilir.
Zaten ben bugün geç kalktım yani. Hem de bayağı geç kalktım.
Oha. Ne ara hasarı yüzde yüz oldu anlamış değilim. Oha oha. Cidden yuh. Oha. <laughs> Tırın anasını ağlattık ya. Neyse F yedi çekeyim bari. Evet. Edirne'den İstanbul'a gidi-, gidişimiz biraz gibi oldu. Düşün, e, tırda da yü-, yükte de dorsede de yüzde yüz hasar. Evet, e, kesin, e, firma sahibi ağzımıza sıçacak. Değil mi Ömer?
Evet abi.
Yükün yüzde yüzü hasarlı. E, dorsenin yüzde yüzü hasarlı. E, tırın da yüzde yüzü hasarlı. <laughs> Perte çek-, perte çektik iki dakikada. Bir de yüzde yüz hasarı olduğuna rağmen, e, gidiyordu yani maşallah. Dur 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 dur. Ben döneyim orada. Ay anan. Ay anasını, dur dur. Ha. Ömer, e, senin versiyon kaç?
Benim versiyon bir kırk iki olması lazım.
bir kırk iki ise bir konvoy yapak ya. Ben sen.
İstersen modlu da oynayabiliriz abi.
Ya, modlu olarak şu an Steam Atölye'den, e, mod olması lazım.
Yok abi, Steam Atölye modları haricinde modlar çalışıyor.
Yo, e, GeForce'da çalışmıyor.
Aa,
E, GeForce'da oynayacağım ya. Kayış gibi.
evet abi.
Tutamadım elimi yâre, nazlı yâre yitirdim, sevdiğimi yitirdim.
Ay dağlar dağlar dumanlı dağlar, karalar bağladı yaralı gönülüme, yaralı gönülüm. Ben bir yeşil gözlü yâri sevdim. O yar benim değil, ellerin oldu. Kantar'a da zorla yani geçiriyorlar yani. Ben hiç Kantar'a girmek de istemiyorum. İki saat uğraşacağız. Hızım da çok zaten. Valla ben hayatımda ilk defa dediğim gibi bu kadar güzel bir performans oluyor. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, GeForce'la sadece ha, oh be, kurtardık. GeForce'la sadece Steam Atölye'den e, aldığınız, e, abone olduğunuz modlarla e, şey oynayabilirsiniz modlu olarak. Ömer, bu e, otobüs modu vardı e, hatırlarsan.
Evet abi.
Şey e, Scania'nın otobüs modu.
Evet abi.
Hatta ben çekmiştim ya, Steam Atölye'den de abone olup şey yapabiliyorsun diye.
Evet abi.
Onu istersen indir kur, e, şey yani abone ol oradan, e, şey yap kur, e, beraber bir şey oynayalım yani. Online atarız.
Tamam abi. Tamam abi.
İki tane oto, e, Scania otobüs yan yana. Gerçi para hilesi de yapamadım ya. Evet. İnternete error'umuzu yedik. Gerçi bugün olmaz da ben yine bayağı kasmam lazım. Çünkü e, ne e, para var ne de seviye.
Bir tane tır alayım olmadı. Modsuz bir başta şey yaparız. Modsuz olarak oynarız.
Buldum abi.
Evet. Kar modu ile beraber bir çekmiştim hatta.
Aynen bir kırk iki güncellenmiş.
Aynen. Zaten bir kırk bire e, ait olan çoğu şey yapıyor ya. Bir kırk ikiye de giriyor. Şu ay şirketi geçtik ya. Neyse, Allah'tan usta şoförüz de. Geri geri manevra yapabiliyoruz. Lan ne oldu? Camlar inmiyor. Her neyse. Şöyle bir park edelim. Ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar siz de eğer mesela konvoya gelmek isterseniz, ben GeForce'la tabii geliyorum. Konvoya gelmek isterseniz e, aşağıda beni e, ekleyebilirsiniz Discord'dan. Oradan e, beraber bir online atarız. Evet, videomuz bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağ- <laughs> sağlıklı kalın.